Önerge hakkında konuşmak isteyen Sayın Necdet İpekyüz. Buyurunuz Sayın İpekyüz.
Sayın Başkan, değerli vekiller, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'de denetleyici, düzenleyici özel kurumlar bin dokuz yüz doksanlarda kurulmaya başlandı ve geldiğimiz aşamada sistem değişikliğiyle beraber giderek bu kurumlar yavaş yavaş yok olmakta, terk edilmekte, hatta meclisin yetkileri bile alınmakta. Rekabet Kurulu kurulmuş doksanlarda ve amacı tekelleşmeye karşı kartellerin, olası firmaların veya kendi arasındaki birçok kurumun rekabetini önlemek, zor getiren tekellere karşı mağduru korumak. Çok iyi bir şey. Fakat geldiğimiz aşamada rekabet kurumu giderek kendi yetkilerini neredeyse devredecek. Geneli üzerinde konuşmalar yapıldı. Birinci bölümle ilgili konuşmalar yapıldı. Sevgili Katırcıoğlu da benim konuşacağım birinci madde ile ilgili bir açıklamayı da yaptı. Birinci madde dediğimiz aslında bu yasanın dördüncü maddesiyle beşinci maddesini içermektedir. Bu yasada denilmektedir ki bir mal hizmet alımında, satımında bütün mağdurları korumak için, herhangi bir boykotu korumak için, herhangi bir rekabetli fiyatı korumak için, olası boykotu engellemek için, tekellerin yapacağı şeylere mağdur olmak için bir önlem getirmiş ve bir muafiyet yetkisi vermiş kurula. Çünkü bazı mağdurları da korumak lazım. Şimdi kurul ne yapıyor? Bu muafiyet yetkisini alıyor, mahkemelere devrediyor. Türkiye'de bir taraftan hükümet diyor ki mahkemeler yetmiyor, mahkemeler olamıyor, mahkemelerin uzmanlığı lazım. Yeni mahkemeler açılması lazım. Dosyalar birikiyor. Vatandaş bir dosyayı gönderdiğinde neler neler karşılaşıyor. Hükümet bunları kısaltmak için çaba harcamaya çalışırken iktidar tekrar bunu getiriyor. Peki ne olacak? Mahkemelerin Türkiye'deki durumu belli. Mahkeme bir karar al- alamayacak, kalkacak bilirkişine verecek. Bilirkişi bir karar aldıktan sonra mahkeme karar verdiğinde rekabet kurulu kendisindeki yetkiyi mahkemelere vermiş oluyor. Peki bütün bunların hepsi ne ele aldığımızda normalde bu kurul daha özerk, daha denetleyici olması gerekirken artık direkt Cumhurbaşkanlığı tarafından atanan kişiler tarafından özelliğini, denetleyicini yok etmekte, başka bir yere devretmekte.
Bir diğeri arkadaşlar, burada muafiyetle ilgili tartışmamızda bu yasanın getirildiğinde olay neymiş? Avrupa Birliği müktesebatına uyum için bu getiriliyor. Ya demezler mi size bu Avrupa Birliği'ne uyum? İşinize gelince ne güzel allandıra, bunlandıra, ballandırarak anlatıyorsunuz. İşinize gelince de takmıyoruz diyorsunuz. Neleri? Bakın, bu yılın iki bin yirmi yılının ilk başında Avrupa Parlamentosu'nun Dışişleri Komisyonu'nun ilk yaptığı ziyaret Türkiye. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde burada İçişleri ve Dışişleri Komisyonlarını görüştü, siyasi partilerle görüştü ve Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'le görüştü. Çünkü Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı şu anda Ahmet Türk, yerine atanan kayyum. Ve ne söyledi Türkiye'ye verdiği mesajda? Dedi ki Türkiye'de hukukun üstünlüğü kalmamış. Avrupa Birliği ile uyumda siyaset ve hukuk konusunda çeşitli sıkıntılar yaşamakta. Bir, demokratik şekilde seçimlere giden bir ülkede yerine kayyum atamaları Avrupa Birliği ne müktesebatında ne yaşamında doğru bulmuyor. Ve rekabet dediğiniz şey açısından da zaten uygun değil. Hiç oraya girmiyorum. Bir diğeri ne dedi? Gazetecilere ilişkin gerek Ahmet Altan'la ilgili başka gazetecilerle ilgili alınan kararlara niye uyulmuyor dedi. Ve arkadaşlar bu mecliste kürsüde çok konuşmuş yapmış, konuşma yapmış olan ve siyaseten rekabetle baş edemediğiniz için bugün zindanda olan, cezaevinde olan Selahattin Demirtaş'la ilgili on sekizinci maddeyle ilgili bir karar aldı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Onunla ilgili konuşuldu. Şimdi burada deniliyor ki Avrupa Birliği'ne uyum müktesebatından söz ediliyor. Ya demezler mi siz işinize gelince bu hesabınıza geliyor, işinize gelmeyince hesabınıza gelmiyor. Önemli olan siyasette, demokraside, insan haklarında bunu yapmak lazım. İş insanı Osman Kavala ile ilgili karar alındı. Mahkeme beraat verdi. Mahkeme heyeti değiştirildi ve tekrar tutuklandı. Bütün bunlara
Buyurun.
Bütün bunlara gelince Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Avrupa Birliği'ni takmamak, işe de gelince Avrupa Birliği'ne biz uyum yasası çerçevesinde müktesebatta bunu yerine getiriyoruz. Bunun karşılığı şudur. Sermaye söz konusuysa, sermaye ile ilgili bir şeye kılıf uydurmak için Avrupa Birliği de oluyor, uluslararası evrensel hukuk da olabiliyor, başka şeyleri uygulayabiliyorsunuz. Ama siyaseten rekabet edemediğiniz kurumlara karşı, partilere karşı, medyaya karşı, sivil toplum kuruluşlarına karşı kötü uygulamaları çıkartıyorsunuz ve meclisi de onama ve bir notere dönüştürüyorsunuz. Bu kabul edilemez. Teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.